Merhaba arkadaşlar, İngilizce dersi gün on yedi. on yedinci günde artık bathroom'a gitmek biraz zorlaşmaya başladı bizim için. Neden acaba? Çünkü biz komutan eri yöntemini kullanarak banyoya giderken I go to the bathroom diyorduk. Bir tane cümle sadece söylüyorduk. Bundan sonra artık bir tane cümleyi söyleyerek bathroom'a gitmek yetersiz. Çünkü bizim İngilizcemiz çoğaldı. Kar topu gibi çok şey söylememiz gerekiyor. Evet, önce şurada küçük bir husus üzerinde duracağım. Sonra devam edeceğiz. Önce hep geniş zaman kullandık. I go diye. Şimdi ise I am going var, değil mi? Yani şimdiki zaman. Artık bütün geniş zamanda kullandığımız cümlelerin hepsini şimdiki zamana çeviriyoruz. Tamam mı? Pratikte mesela I, ben, am oluyorum, going gidiyor to the bathroom. Bitti, bu kadar. İşte burada am kullandıysam e, bağlantı eylemi, ondan sonra gelen eyleme ing ekliyorum. I am going. Zaten kırmızıyla belirledim. Dikkatinizi çekmek için. Evet, bunu dedikten sonra ben bathroom'a gittiğimi söyledim ya. Şimdi bende soru işareti var. Bathroom nedir? What's the bathroom? Bakıyoruz, bunu diyoruz. A bathroom, yani burada e kullandım. Bakın, herhangi bir bathroom, yani illa bu bathroom değil. A bathroom is, yani banyo oluyor. Ne? A place. Place yer demek. Yer. A bathroom is a place. Tabii banyo bir yer. Herhangi bir yer yani. Şimdi biz demiştik, hatırlıyor musunuz? Bütün cümleleri, kelimeleri kullanırken bizim İngilizce'de anlayarak yapacağız. Anlamadan hiçbir şey kullanmayız diye işte onu anlamak için bunun üzerinde duracağız. Neden burada is kullandım? Üzerinde duralım, siz hatırlarsınız. Çünkü burada ne? A bathroom isimdir. İngilizce noun diyoruz. Değil.
A place da isimdir, noun'dur. Evet, iki tane ismi bağlamak için is kullandık ve ikinci isim birinci ismin açıklaması, tanımlaması oluyor demiştik biz bağlantı eylemlerini öğrenirken, dört şartını söylerken hatırladınız değil mi? Çok güzel. Şimdi bunu dedik. Place tabi kelimesi bazıları için yeni olabilir. Place. Nasıl akılda tutarız? Bakalım. Şimdi place yer demek ama ikisinin arasında bir bağlantı kurmak çok zor. Yer üç harf, place beş harf. Bu Y harfiyle başlar, bu P, P harfiyle yani. Derken olur da siz place kelimesini unutursanız önce pişman olursunuz unuttuğunuz için. Bu kadar zaman harcadım nasıl unuttum diye. İşte pişman olmaya başladığınız zaman pişman kelimesinin P harfi place'in ilk harfi olduğunu hatırlayın. Lütfen, tamam mı? Bu çok önemli. Sizin pişmanlığınız place'i hatırlamaya yardımcı olacaktır. Yani P, P harfi. Sonra pişman olurken de hatırlayamazsanız kendini hafızanıza lanetlemeye başlarsınız. La lanet olsun nasıl unuttum derken o lanetin L'si place'in ikinci harfidir. Ve pişman olup lanetlerken de hiç acımayın kendinize. Yani vazgeçmeyin anlamında. Hatırlamaya devam edin. O acımamanın da A'sı place'in üçüncü harfidir. A. İngilizce'de A. Ve bunları yaparken çok cesur olun. Vazgeçmek yok. İşte cesurun C'si de İngilizce C olan buradaki. Tamam mı? Place. Zaten sondaki I harfi İngilizce'deki, Türkçedeki E telaffuz edilmiyor. Place. Evet arkadaşlar, bu bağlantı böyle yapılır. Şimdi devam edeceğiz. Tekrar baştan dönelim. Kopukluk olmaması için. Biz şimdi bathroom'a giderken I am going to the bathroom dedik. Sonra hemen a bathroom is a place dedik. Evet. Bunu dile getirdik. Sonra acaba bu nasıl bir bathroom? Diyoruz ki it is big.
Yani it bu zamir biliyorsunuz. Üçüncü taraf hayvanlar ve nesneler için o olarak Türkçe'de kullanıyordu ya. It is big. Yani o oluyor büyük. Big büyük demek. Evet, şimdi burada neden it oldu diyeceğiz. Yani tabi bathroom'u yani tekrarlamamak için buradaki bathroom var ya, biz artık bathroom hakkında konuştuğumu farkındayız. Türkçe'de zaten aynı banyo banyo demeyiz, o deriz değil mi? Bir an geldiği zaman. Şimdi ben bathroom'u sadece işte it'e değiştirdim, yani zamire. It is diye burada görüyorsunuz. Şu normalde bathroom. It is big. Big büyük demek. Peki burada neden is kullandım? Ee, bizim bağlantı eylemlerinin ikinci şartı olan neydi? It. Tabi bu isim, yani zamir olsa da isim. Big tabii ki neydi? Sıfat. Evet. Yani ismi sıfatını belirtmek istediğimiz zaman burada bağlantı eylemi kullanırız. It is big. Başka deyişle is bağlantı eylemi isimle sıfatı birbirine bağladı yani. Ama sıfat her zaman e, isimden sonra gelir. Ortasındaki bağlantıyla birlikte. Evet, it is big. Büyük dedik. Şimdi arkadaşlar bakın. Sıfatla ilgili bir şey söyleyeyim de çok sıfat var ama şu big diyoruz ya. Bir şey söylerken önce böyle İngilizce'de bundan sonra çok kullanacağız. Size diyoruz. Size demek ölçü demek. Önce ölçüsünü söyleyeceğiz. Big mi, small mu, yani büyük mü, küçük mü? Ondan sonra shape gelir. Shape da onun şekli. Yani yuvarlak mı ee, gibi, tamam mı? Sonra üçüncüsü de color diyoruz. Color da zaten şey, renk. Şu üçünü unutmayın. Ölçüsü size, shape, şekli, color, hmm, şey, rengi ve diğerleri var tabi. Biz çok üçünü kullanırız bu sırada, tamam mı? Önce işte burada bakın önce neyi kullandık? Size ölçüsünü kullandık. Big dedik, yani büyük dedik. It is big. Big kelimesi yani sıfat olan büyük yeni ise şurada bakalım. Evet, büyük. Eskiden İngilizce'de ben tahmin ettim. Onlar e, büyük diye miyorlardı. Aksan var ya, onlar bence İngilizce önceden bigik diyorlardı. Yani büyük diyemeyip bigik diyorlardı. Sonra bigik, bigik, büyük, büyük derken e, yani zamanla şu ik eki düşmüş, big kalmış burada, tamam mı? Big. Normalde bu bigikti diye ben böyle tahmin ederek uydurdum, tamam mı? İşte böyle bir bağlantı arkadaşlar. Büyükle big'in arasında.
Evet. It is big dedik. Sonra hmm, üçüncü şartımız neydi? Yerini belirtmekti. Hatırlıyor musunuz? Yani şu is'i kullandığınız zaman üçüncü şartı nerede olduğunu belirtmekti. Tekrar diyoruz. It it is, yani o oluyor. Nerede? In. In içinde demek. Yani ininde. Demiştik ya, bir canavarların ini olur ya. In içinde. In the building. Yani e, o oluyor building bina demek, tamam mı? Binanın içinde. Yani o oluyor in içinde binanın. Evet. Direkt çevirdiğimiz zaman e, tekrar bir kere çeviriyorum. Ne oluyor? It o is oluyor in içinde the building. Yani e, binanın. Şimdi building ile binanın e, bağlantısı çok kolay. Siz building'in building bina olduğunu bina olduğunu bildiniz değil mi? Building bildin. Sen binanın İngilizce building olduğunu bildin. Yani building kelimesine bağlıyorum. Tabii direkt uydurma ama siz daha iyisini yapabilirsiniz inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi biz önce e, yani nereye gittiğimizi söyledik. Ondan sonra şurada göstereyim. Evet, pardon. I am going to the bathroom dedik. Sonra ne yaptık? A bathroom is a place. Yani isimle isim kullanarak e, açıklamasını verdik. Gittiğimiz yerin ne olduğunu, yani yer olduğunu söyledik. Ondan sonra onun sıfatını söyledik. It's big dedik. Burada isimle sıfat kullanarak. Tamam mı? Ondan sonra onun yerini söyledik. Yani nerede o bathroom? Bathroom neredemiş? Bina içindemiş değil mi? Bina içindemiş. Yani it is in içinde the building. Evet. Güzel. Böylece dört kelimeyi dile getirdikten sonra biz bir komutan olarak kendimize emir veren, yani bathroom'a girme e, müsaadesi alıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Bu dörtünü söyledik, geldik, yaklaştık bathroom'a. Ne yapıyorduk sonra? Tabii kapıyı açıyorduk. I am opening the door.
Tekrar hatırlatıyorum, biz önce sadece I open the door diyorduk. Yani e, geniş zaman. Şimdi artık şimdiki zaman kullanabiliyoruz, değil mi? I, ben oluyorum, açıyor, opening the door, kapıyı. I am opening the door. Kapıyı açıyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si hatırladınız mı bağlantısını? Kapı. Evet. Şimdi kapıyı açıyorsam, yani artık kapıyı açmak bile bizim için uzayan bir e, yani hareket oldu. Neden? Çünkü kapıyı açarken sadece bunu dile getirmek yetersiz, artık biz bunu da diyeceğiz. A door, kapı, is oluyor ne? A barrier. A barrier. Yani bariyer ya da duvar gibi şey var ya, engel dediğimiz. Zaten Türkçe'de de bariyer diye hatırlıyorum. A door is barrier. Yani açıklamanı veriyoruz. Kapı ne? Çünkü kapıyı kama, tuttuk, açmaya açıyoruz. Barrier. Şimdi bu da isim. Pardon. Bu da is, bu isim, bu da isim. İki tane ismi bağladık değil mi? Is'i kullanarak. A door is a barrier. Kapı bariyerdir. Ondan sonra şimdi onun sıfatını söyleyeceğiz kapının. Ne olacak? Tabi a door'unu e, şey neydi? Zamiri tabi it'ti değil mi? It is, o oluyor big. Büyük. Bigik demiştik ya, big. And ve brown. Brown kahverengi demek. O oluyor büyük ve kahverengi. Yani renginde anlamında. Burada bakın ben demiştim önce e, yani sıfatları kullanırken size ölçüsü demiştik. Ölçüsünü aldık. Big dedik. Sonra shape demiştik. Yani şekli. Ben şimdi şeklini burada kullanmadım. Sırası önce hemen color yani rengine geçtik. And brown. Tamam. Big and brown dedik. It's big and brown. Brown kelimesi sizin için yeni ise onu akılda nasıl tutacağız? Yani biz ezberlemiyoruz ya, anlayarak hafızamızda, anlayarak, bağlayarak hafızamızda tutuyoruz. O da böyle. Brown kelimesini hafızasında anlayarak ve bağlayarak tutanlar için ben ne diyorum? Bravo diyorum. Bravo. Artık kahverengi İngilizce'de brown olduğunu biliyorsunuz. Bravo, brown diye bağladık arkadaşlar. Evet, bağlantı şekilleri çok çeşitlidir. Bu sizin yaratıcı düşünce kabiliyetinizle ilgili bir şeydir. Tamam mı arkadaşlar?
Devam ediyoruz. It's a big and brown dedikten sonra daha ne söylemem lazım? Tabii yerini, değil mi? Yani şimdi kapı nerede bulunuyor? It is içinde nerenin? The door opening. The door opening. Şimdi bakın burada e, hemen şuraya geleyim. Burada opening var ya. Ben diyorum. Burada bağlantı eylemi to be am var. Sonra e, open eylemi var. Sonra ing var. Burada ben oluyor açıyorum. Şimdi açıyorum anlamına geliyor opening. Ama buradaki opening, bakın şimdi göreyim, göstereyim. Burada açıyor anlamında değil. Çünkü e, burada bir isim olarak geçiyor, yani yerin isim olarak. Opening ne demek burada? Kapı e, açıklığı mı diyeceğiz? Evet, kapı açıklığı, yani şu kapı var ya, şu kapının açıklığı, yani kapının yerleştirildiği açıklığa, yani aslında kapının değil, herhangi böyle açıklığa opening diyoruz, tamam mı? Ve tabii hangi opening, o açıklığa isim vermek lazım ya, şimdi door diye ekledik. Kapı açıklığı, yani door opening. Pencere açıklığı olsaydı window diyecektik burada. Window opening, yani pencere açıklığı ya da boşluğu desek daha iyi olur. Pencere boşluğu, yani şu pencere boşluğu, pencere olmadan ya da şu kapı olmadan işte açtığımız zaman gördüğümüz bu da door opening, kapı açıklığı. Neredeymiş peki bizim e, kapı o zaman? Yani Türkçe çevirirsek o oluyor içinde kapı açıklığının. Evet, tabii kapı açıklığının içinde yerleştirilir. Yani boşluğun içinde yerleştirilir. O anlamda, tamam mı? Evet, sonra e, kapıyı, yani bu dört tane kelimeyi buradan göstereyim yerine, yani dile getirerek I am opening the door, sonra a door is a barrier dedik, yani kapının açıklamasını verdik. Sonra onun sıfatını söylüyor. It is big and brown. Ondan sonra it is in the door opening, yani nerede olduğunu söylüyoruz. Ondan sonra artık girebiliyoruz yani. Ona girerken de ne diyoruz? I am entering the bathroom. Ben oluyorum giriyor. Nereye? Bathroom'a.
Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatmak istiyorum. Artık biz eskiden I enter the bathroom diyorduk. Onu düzeltiyoruz. Buraya am ekliyoruz. Buraya da ing, yani eylemin sonuna. I am entering the bathroom. Ben şimdi giriyorum yola, şimdiki zaman. Tamam mı? Girince ne yapıyoruz? Tabii ışıklar açıyoruz, değil mi? I, I am, ben oluyorum, turning on. Yani döndürme vardı ya böyle turn, döndürme, döndüre, on rejimine getirmek vardı. Hatırladınız değil mi? I am turning on the light. Işıkları döndüre on rejimine getiriyorum. Yani açıyorum oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi burada e, göstereyim. Phrasal verb dediğimiz böyle bir eylemden sonra sonunda böyle preposition olanlar da ing e, yani eylemin eylemden sonra gelir. Preposition ondan sonra kalır. Yani böyle değil. Şöyle yazayım. Turn on diye sonra ing'yi oning diye onun sonuna eklemiyoruz. Bu yanlış, tamam mı? Böyle olmuyor. Yani turn'den sonra eklenir. Yani ilk duran eylemden sonra eklenir. Tamam mı? Buradaki gibi bakın. Turning buraya ekliyoruz. Buraya değil. Preposition'a eklenmez. I am turning, yani şey M M var ya, burada ing olacak demek. I am turning on the light. Yani şimdi ışıkları açıyorum anlamında. Şimdi ışıkları açtık da ışık, ışık niye şimdi yani? Bunu ışıkları açarken artık tekrar e, sadece bir cümle değil birkaç cümle kurmak zorundayız. Bundan sonra the light dedik. Şimdi ışığa bakalım. Işık ne demek İngilizce? A light, ışıklar yani, is oluyor an electrical energy. An electrical energy. Yani elektrik enerjisidir ışıklar. Evet. Kolay değil mi? Bunu yani zaten Türkçe'de de çok benziyor. Şimdi burada dikkat çekmeniz gereken e, burada biz açıklamalar verirken, yani isimleri kullanırken şurada göstereyim. Şurada mesela hep sonun başında E kullanıyoruz. A barrier. Çünkü bu hem sayılabilir hem herhangi bir bariyer olduğunun anlamında. Burada da E var, gördünüz mü? Şimdi burada ise aynı şey geçerli ama burada E değil N kullandık. Neden? Ee, bu N ile E aynı şey anlam olarak. Sadece burada N kullandık çünkü bu electrical diye ünlü harfle başlıyor ya, ünlü. E ünlüdür. E yani N olmasa burada E, E diye iki kere söylemek zorunda kalacağız. Yani söylemesi uygun olsun diye sadece burada N olarak geçiyor, tamam mı? N electrical. Ama burada bakarsanız yani ünsüz olduğu için şurada bakın.
Şurada bariyer ünsüzdür. B ünsüz olduğu için sadece E kullandık. Evet. Ama burada daha e, önemli bir şey söyleyeyim. Bu e, hiçbir zaman hmm, electrical diye yazılıyor ya, yani ünlüyle. Hiçbir zaman yazılışına bakmaz yani. Ses, ses çıkmasına bakılır. E. Mesela şurada bir örnek yazayım size. University diye bir tane university, üniversite demek. University. Yani bakarsanız başında ünlü var değil mi? U. Normalde başında böyle N olması gerekiyor. Ama N olmaz. Sadece E olur. Neden? E university olur. Çünkü bu yazılışına değil, bunu telaffuz ederken bu U, Y olarak, yani böyle kısa, ünlü gibi değil, ünsüz olarak telaffuz edildiği için E university olacak. Yani yazılışı değil, söylenişine göre e, bakacağız bu article kullanırken, tamam mı? Tabi bu gramerları ileride göreceğiz de ben sadece e, yani zaman fırsattan fırsatı değerlendirerek söylüyorum. Evet, sonra tabi burada yine ne oldu arkadaşlar? İsim, bu isimdi. A light isim. An electrical energy de isim, onu is bağladı değil mi? Bu kural zaten biliyoruz. Şimdi bright, yani onun sıfatı nedir? O it is oluyor bright. Bright demek parlak demek. Bright. Bright yeni kelime olabilir. Ama çoğunuz bu kelimeyi biliyor olabilirsiniz. Böyle B'yi alırsak, ayırırsak right doğru demek. Right, tamam mı? Doğru olmak, right olmak yani. Doğru olunca parlak olur değil mi? Bright olur. Bright parlak ya işte. Doğruluk parlaklık demektir. Bright, right gibi bağlayabiliriz. Sonra yerini söyleriz değil mi? It is in içinde, in the bathroom. Tabi bu bathroom'un içindeki light yani. In the bathroom. Sonra bu ne yapıyormuş? Bu kendisi bir hareketleri yapabiliyormuş. Ne gibi? It produces. Produces. Yani produces şey demek. Üretmek. Produce, üretmek, tamam mı? S söylüyoruz çünkü üçüncü taraf olduğu için it üçüncü taraf ya. It produces. Burada geniş zaman şimdi kullanıyoruz. Çünkü bu genelde genelde üretiyor ya, yani şimdi değil sadece. It produces light and heat. O üretiyor ışığı ve sıcaklığı. Işığı zaten light biliyorsunuz. Heat sıcaklık demek. Heat. Tamam mı? Heat sıcaklık. Ee, hem ısıtmak da aynı şekilde yazılıyor, telaffuz ediliyor. Hem ısı, yani ısı, heat, ısı desek daha doğru olur. Burada heat yeni ise şöyle söyleyelim. Yani heat ısı ya, ısı.
Şu H alırsak eat yemek, yani bir şeyi yemek, tamam mı? Burada gördüğünüz gibi eat diyoruz. Önce eat bak, eat neden yemek yemek? Çünkü itler sabahtan akşama kadar it yaparlar, yemek yerler. Ondan eat yemek demek. İşte o eat yapabilmek için, yani yemek yiyebilmek için o yemeği food'u, yani food'u ne yapmak lazım? Heat yapmak lazım. Isıda ısıtmak lazım. Yani heat diye birbirine bağladık işte birkaç kelimeyi. Evet. Arkadaşlar, bu bugün gördüğümüz cümleleri bu şekilde e, pratiğini devam etmeye başlayın. Biz sadece buraya, yani eskiden kullandığımızı düzelterek e, am, ing ekleyerek, yani I am going yapıyoruz. Bu ondan sonra ne yapıyoruz? Yani bağlantı eylemlerini kullanarak artık banyodaki e, gördüğümüz nesneleri tanımlama, açıklama verebiliyoruz. Bakın önce bathroom'dan başladık. Bathroom is a place dedik. Bunu dile getireceğiz. Sonra it is big. Ondan sonra sıfatını söyleyebiliyoruz. Yani bu nasıl bir bathroom? Küçük mü, büyük mü? Yani it is big. Küçük olsa small olur değil mi? Small. Onları da sonraki derslerde göreceğiz inşallah. Small. It is small olur o zaman. Ee, gibi. Sonra yerini yani. It's in the building. Nerede yani? İçinde mi? Neyin? Binanın içinde gibi. Vesaire. Bu şekilde çalışmaya arkadaşlar devam edelim. Ee, pratiğimiz çok önemli, komutan yer yöntemini kullanmak. Bugün bizim İngilizce dersimiz gün on yedi idi. Evet, yöntem komutan er, öğretmen Mars Seydakhmatov. Arkadaşlar, yeni katılanlar varsa ve bu dersten başladılarsa seyretmeye, lütfen ilk dersten başlayıp seyretmeye, yani oradan başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü buradaki konuların anlaşılması için oradaki konulara bakmanız gerekecek. Evet arkadaşlar, size başarılar. Sorularınız varsa comment kısmında paylaşabilirsiniz. Başkalarıyla paylaşmayı unutmayın lütfen. İyi şeyler paylaşılması lazım. Ve e, yani videolarımızı takip etmeye devam edin. Size başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyorum.